قال ابن عباس ondan razı olsun nice yüzlerin ardı nice yüzlerinde karardığı günü düşünün ayetiyle ilgili olarak şunları söyledi İslam'ın ve sünnetin ehlinin yüzleri beyazlar bidat ehlinin ve ihtilafla meşgul olanların yüzleri kararır İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, Allah'ın, Azze ve Celle, nice yüzlerin ardı, nice yüzlerinde karardığı günü, ayetini şöyle açıkladı, ehli sünnetin yüzleri beyazlar. İslam'ın bütününden sıkı sıkıya tutunanlar ve ittifak içinde olanlar ve aralarında ayrılık olmayanlar ve yüzlülerin kararacağı gün, bidat ehlinin ve İslam peygamberinin, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, sünnetine muhalif olanların yüzleri kararır. Sünnete sıkı sıkıya tutunanın sünnetin topluluğuna çağırdığına bir delildir. Kim bu bidatlere başvurursa, sahibini ayrılığa götürür. İm Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu, ümmetim üzerine, İsrailoğullarının başına gelenlerin aynısı adım adım gelecek. Hatta onlardan biri annesiyle açıkça ilişki yaşarsa, ümmetimde de bunu yapacak birileri olacaktır. İsrailoğulları 72 fırkaya bölündü, ümmetim ise 73 fırkaya bölünecek. Hepsi ateştedir, sadece bir fırka hariç. Sahabeler, ey Allah'ın Resulü, o hangi fırka diye sordular. ''Rasulullah, benim ve sahabilerimin üzerinde olduğu şey üzerinde olan fırka, dedi. Evet, sonra yazar, peygamber hadisini anlatıyor ki bu ayrılığın kaçınılmaz olduğunu belirtiyor. Ancak bizim bu ayrılığa olan yaklaşımımız nedir? Peygamber, ayrılığın gerçekleşeceğini ifade etti, ümmetim üzerine, İsrailoğullarının başına gelenlerin aynısı adım adım gelecektir, şeklinde buyurdu. Yürürken sağ ayağın sol ayağın yanında olması gibi, biri ilerlerken diğeri ona yetişiyor. Yani İsrailoğulları ne yaşadıysa, İslam ümmeti de aynı durumla karşılaşacaktır hatta onlardan biri annesiyle açıkça ilişki yaşarsa ümmetimde de bunu yapacak birileri olacaktır. Peygamber Allah'ın selamı üzerine olsun sonra şöyle dedi İsrailoğulları 72 fırkaya bölündü ümmetim ise 73 fırkaya bölünecek. Hepsi ateştedir sadece bir fırka hariç. Bu yüzden kurtulan grubun adı fırkatun kurtuluşa eren fırka olarak adlandırılır. Onlar sahabeler ey Allah'ın Resulü o hangi fırka diye sordular. Resulullah benim ve sahabilerimin üzerinde olduğu şey üzerinde olan fırka dedi. Kim benim sünnetimi ve arkadaşlarımın yolunu takip ederse bu kurtuluşa eren fırka içindedir. Kurtulmak isteyen kimse, peygamberin ve arkadaşlarının yolunu takip etmelidir. Yazar, Allah ona rahmet etsin, diyor ki, ve Allah'a kavuşmayı ümit eden mümin, bu hususta sadık ve sıddıkın sözlerini, özellikle de benim ve sahabilerimin üzerinde olduğu şey sözünü düşünsün. Yazar devam ediyor, ne güçlü bir öğüt olurdu eğer bu hadisi düşünen kalplerle dinleseydik. Yani, eğer kalpler diri olsaydı, şüphesiz bu hadisten ibret alırlardı. Tirmizi tarafından rivayet edilmiştir. Allah rahmet eylesin, şöyle buyurdu, Allah'a kavuşmayı ümit eden mümin, bu hususta sadık ve sıddıkın sözlerini, özellikle de benim ve sahabelerimin üzerinde olduğu şey sözünü düşünsün. Ne güçlü bir öğüt olurdu eğer bu hadisi düşünen kalplerle dinleseydik. Tirmizi tarafından rivayet edilmiştir. Ahmet ve Ebu Davud'un rivayetinde Muaviye'nin söylediği bir hadis, ümmetimden öyle bir topluluk çıkacak ki, kuduzun sahibinden aktığı gibi, hevaları onlarda akacak, ne bir damar ne de bir eklem kalır da içine girer. Bu hadis, farklı rivayetlerle geldi ve bazıları zayıftır, ancak hadisin kökeni ve anlamı sahiptir. Bu hadisi, Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem birçok sahabi rivayet etmiştir. El-Ehva, havalar, bidatleri ifade eder. Kitap ve sünneti terk edip kendi hevasına, nefsi arzularına uyan kimse. Kuduzun sahibinden aktığı gibi. Kuduz ise kuduz köpek hastalığıdır ve kuduz köpeğin ısırığı sonucu meydana gelir. Kuduz'un sahibinden geçmesi gibi, bu bidatlar ve sapkınlıklar insanlar arasında dolaşmaktadır. Peygamber bu hadiste kuduz hastalığını anlatırken şöyle demiştir, ne bir damar ne de bir eklem kalır da içine girer. Uzmanlar bu hastalığın tüm vücuda yayıldığını bilirler. İmam Ahmet ve Ebu Davud rivayet etmiştir. Peygamber Efendimizin şu sözü de bizimle geçti, insanların Allahu Teala'ya en sevimsizi üçtür, bunlar harem bölgesinde inkarcı, İslam'da cahiliye adetlerini isteyen. Bu da Allah'ın dininden olmayan şeyleri çıkaran bidatçıdır. Bu da bu hadisin şahididir, delilidir.